Selamlar efendim. Unutulmaya yüz tutmuş olan Diona rehberini güncellemenin vakti geldi de geçiyordu. O zaman ben de bu rehberde size Diona takımlarına, yeteneklerine ve ayrıca animasyon iptallerine kadar her bir detaya değiniyor olacağım. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. Şimdi geçelim o zaman Diona'daki yeteneklerimizle beraber başlayalım. Diona'nın E yeteneğinin iki farklı formu var. Eğer ki bas yaparsanız rakibinizin üzerine sadece 2 adet buzdan pati oluyorsunuz ve bir kalkan elde etmiş oluyorsunuz. Ancak E'yi basılı tutarsanız bu sefer rakibinizin üzerine 5 adet pati oluyorsunuz ve bu sayede hem kalkanınız daha güçlü oluyor hem de almış olduğunuz kalkanın süresini uzatmış oluyorsunuz. Diona'nın ultisini kullandıktan sonra ise şu hasarı bilerek bir yiyelim. Ulti atıyorsunuz. Rakibin çevresinde bir buzdan alan açıyorsunuz ve bu buzdan alan içerisinde Diona aktif olan karakterinizi iyileştirebiliyor. Evet, Diona'nın temel sahip olduğu yetenekler bu şekilde, oldukça basit özelliklere sahip aslında. Hemen geçelim buradaki sahip olması gereken temel niteliklere, ardından yeteneklerde biraz daha detaya iniyor olacağız. Öncelikle karakterdeki sahip olmanız gereken maksimum can değeri en az bir 20.000 olmalı. Eğer 20.000 canı geçmeyi başarmışsanız zaten artık kasmanız gereken değer enerji yüklemesi oluyor. Enerji yüklemesi ise durumdan duruma göre değişebiliyor. Enerji yüklemelerini görüyorsunuz. Buna göre siz de karakterinizde enerji yüklemesini kasabilirsiniz. Dediğim gibi candan sonra en büyük önceliğiniz enerji yüklemesi olmalı. Bunun dışında kritik oranı kasarsanız şu açıdan iyi olur. Eğer ki karakterde Favonius Savaş Yayı kullanacaksanız en azından bir 40 oran elde etmeyi deneyebilirsiniz. Peki geçelim o zaman karakterimizin yeteneklerine. Düz vuruşu hiçbir şekilde geliştirmiyoruz. İhtiyacımız yok. Önce E ardından ulti şeklinde yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Ve yeteneklerde ekstradan detaylara inecek olursak burada E'ye olur da bas çek yaparsanız sadece 4.8 saniye boyunca kalkan aktif olduğunu görüyorsunuz. Ancak basılı tuttuğunuz vakit her bir pati başına kalkanınızın süresi 2.4 saniye artacağı için bu sefer 12 saniyelik bir kalkanı elde edebileceğinizi de görüyorsunuz. Ayrıca basılı tutmanın bir öteki önemli özelliği ise %75 hasar emilimi bonusu kazanacağı için kalkanınız daha da iyi bir şekilde hasarı absorbe edebilir. Ultisine baktığımızda ise burada zaten hem ufak bir buz hasarı veriyor sürekli olarak hem de sizin canınızı yeniliyor. Ancak sadece aktif olan karakterin canını yenileyebiliyor. Aynı anda birçok karakterin canını yenileyebilmesi mümkün değil ve enerji maliyeti de 80, epey bir yüksek. Fakat her bir yeteneği can üzerinden faydalanıyor. Bunu rahatlıkla görebiliyoruz zaten. Geçelim yükseltme özelliklerine. İlk yükseltme özelliğine baktığımızda buz patisi kalkanı ile korunan karakterlerin hareket hızı %10 artar ve dayanıklılık tüketimi %10 azalır. Hani daha çok takımınızda yüklü saldırıları oynayan bir karakteriniz varsa onların daha az dayanıklılık harcayarak daha fazla combo yapmasını sağlayabilir.
İkinci yükseltme özelliğinde ise özel karışım, yani ultinizin etki alanı içerisinde bulunan rakiplerin saldırısını %10 azaltır. Yani size bir güçlendirme kazandırmıyor. Sadece rakibinize bir debuff atmış oluyor. Onu güçsüzleştiriyor ve bu yüzden hasar açısından pek de bir katkısı, hatta hiçbir katkısı olmuyor diyebiliriz. Eğer ki siz yenileyici etkide bir yemek yaparsanız ve bunu mükemmel pişirirseniz %12 ihtimalle 2 kat yemek verebilme şansı var bonuslu olacak şekilde. O zaman geçelim burada yadigarlarımıza. Diona'da mümkünse 4 parça asil minnettarlık kullanıyoruz ki 2 parçasıyla ulti hasar bonusu veriyor. Bu her ne kadar Diona'nın işine yaramasa da 4 parçası sayesinde siz her ulti kullandığınızda takım arkadaşlarınızın saldırısını 12 saniyeliğine %20 artırabilirsiniz ki bu da desteklik açısından epey bir efektif oluyor. Bu yüzden enerji yüklemesini çok fazla kasıyoruz ki her ulti attığında bu asil minnettarlık özelliğini kullanabilelim. Bunun dışında karakterde kullanabileceğiniz birkaç farklı sete daha değinmek istiyorum. Okyanus renkli istiridyeyi 4 parça kullanıp daha fazla şifa üzerine oynayabilirsiniz. Ancak okyanus renkli istiridye maalesef şifa konusunda birazcık yetersiz kaldığı için Diona maksimum derecede efektiflik göstermesi çok çok zor. Olur da takımınızda hali hazırda 4 parça asil minnettarlık kullanan varsa o zaman okyanus renkli istiridyeyi kullanabilirsiniz. Veya macera rütbeniz 45'ten azdır. O tarz bir durumda siz gidip burada eğitimine 4 parça bir şekilde takıp takım arkadaşlarınıza element ustalığı kazandırmayı hedefleyebilirsiniz. Macera rütbesi 45 üzerindeyken de bu set kullanışlı oluyor. Bu yüzden bunu da takabilmeniz mümkün. Aklınızda bulunsun. Ve bunun dışında değinmemiz gereken bir öteki set olursa iki parça şeklinde kullanmak isterseniz iki parça parçalanan kader amblemi takıp %20 enerji yüklemesini kazanıp enerji yüklemesi açığını kapatabilirsiniz. Veya burada gidip siz taş ordunun azmini takıp %20 can elde edip daha fazla kalkan ve şifayı aynı anda elde etmek isteyebilirsiniz. Veya dilerseniz hanımın sevdiceğine takarak da siz buradaki seti kullandığınızda 4 parçasıyla daha fazla yine iyileştirme bonusu elde edebilirsiniz. Fakat bunun hasara veya takımı destek konusunda hiçbir katkısı yok. Sadece şifa bonusu olduğu için genellikle tercih edilen bir set değil. Bu yüzden çok da fazla önermiyorum. En büyük önerim dediğim gibi 4 parça asil minnettarlık olacaktır. Kullanamıyorsanız da yine destek amacıyla takımınızda sık sık reaksiyon tetikliyorsanız buradan 4 parça eğitimini de kullanabilmeniz mümkün. Geçelim o zaman şimdi temel niteliklerimize. Biz ne demiştik? Öncelikle can arıyoruz, enerji yüklemesi arıyoruz. Varsa kritik oranı arayabiliriz. Favonius savaş şeyi takacaksak. Bunun dışında düz canda denk gelirse bulursak işimize yarar. Hemen ben burada seri seri yadigarlarımı geçtim. Saate geldim. Saatte can veya enerji yüklemesi takıyoruz. Eğer ki enerji yüklemeniz çok geride kalmışsa her rotasyonda siz ulti açamıyorsanız enerji yüklemesi takabilirsiniz. Fakat genellikle birinci takım yıldızı özelliğini açtıktan sonra alt niteliklerden enerji yüklemesi bulduğunuzda pek de ihtiyacınız kalmıyor. Can takmanız genellikle daha da uygun oluyor. Kupada yine can takıyoruz. Taçta iyileştirme bonusu veya can takabiliyoruz. Burada size ekranda bazı basit hesaplamalar gösteriyorum. Full can takmış olan bir Diona ile beraber iyileştirme bonusu takmış olan bir Diona'yı karşılaştırdığımızda aradaki kalkan gücü o kadar da fazla yüksek olmuyor gördüğünüz üzere. Fakat buradaki iki farklı build'i ultide test edecek olursak yine ultide de aslında çok da fazla bir şifa farkı olmadığını görüyorsunuz. İyileştirme bonusu ile beraber Diona'nın daha da fazla can bastığını görüyorsunuz. Ancak buradaki tercih tamamen size kalıyor. Hangisinden daha iyi enerji yüklemesi elde edebiliyorsanız alt niteliklerden onu tercih etmeniz sizin adınıza daha da güzel diyebilirim hatta. Çünkü arada gerçekten uçurum yok. Hani kalkanı oynamak isterseniz daha fazla can, daha fazla şifayı oynamak isterseniz iyileştirme bonusu takmanız yeterli olacaktır bu tarz bir durumda. Geçelim şimdi silahlara. Silahlarda 4 farklı öneri sunacağım size. Öncelikle kurban yayı ne zaman kullanılabilir? Enerji yüklemesi var. Rakibinize yeteneğinizle beraber hasar verdikten sonra belli bir ihtimalle yeteneğinizin bekleme süresini sıfırlayabiliyor. Bunu şu zaman kullanmanız uygun olur. Eğer ki takımınızda Diona dışında buz karakteri varsa ve bu buz karakteri buz enerji partiküllerine ihtiyaç duyuyorsa Diona iki defa bununla birlikte E atıp daha fazla buz enerji partikülü üretebileceği için onun ultisinin daha seri dolmasını sağlayabilir. Bu açıdan güzel olur. Ancak takımınızda Diona dışında bir buz karakteri yoksa hemen gidip Favonius Savaş Yayı takmanız daha iyi olur. Çünkü burada kurban yayı taktığınızda Diona sadece kendisi için güzel enerji yeniliyorken, aynı zamanda buz karakteri için güzel enerji yeniliyorken Favonius Savaş Yayı taktığınızda herhangi bir karakteriniz için güzel bir enerji yenileyebiliyorsunuz. Basitçe farkımız şu: eğer takımınızda buz karakteri varsa ona enerji desteği sağlamak istiyorsanız kurban yayı, takımınızda buz karakteri yoksa Favonius Savaş Yayı çok güzel bir tercih olacaktır. Bunun dışında 5 yıldızlardan sona taktığınızda takımınızda donma dışındaki reaksiyonlara oynuyorsanız, daha doğrusu şöyle diyeyim, hasar veren reaksiyonlara oynuyorsanız son at hem enerji yüklemesi açısından çok güzel bir iş sağlayacaktır, hem de takımınızda element ustalığı paylaştırabileceğiniz için o reaksiyonların daha da güçlü olmasını sağlayacaktır. Yine işinizde kesinlikle görür. Bunun dışında son öneri olarak Eğri yay var. Bu yayı da alt niteliğinden sırf can kazandırdığı için sadece kalkan ve şifa bonusuna deli gibi abanmak istiyorsanız, enerji yüklemesine çok ihtiyacınız yoksa kullanabilirsiniz, işinizi görecektir. Bu yayı ya sandıklardan belli bir şansla elde edebiliyorsunuz ya da iki farklı NPC var oyunda. Bu NPC'lerle gidip ilk defa konuştuğunuzda bu yayı ödül olarak alabiliyorsunuz. Konumlarını ve NPC'lerin isimlerini zaten ben ekranda size yansıttım. Bunlardan gidip bu yayı da elde edebilirsiniz. Zaten kademeye basmanıza gerek yok bu yayda. Kademe bastığınızda pek bir fark oluşmuyor. Karakterin oynanışı açısından bir şey değiştirmiyor diyeyim en azından. Geçelim takım yıldızına. Birinci takım yıldızı Diona'da çok önemli. Ultisi bittikten sonra 15 enerji yeniliyor Diona için ki bu da zaten kasması gereken enerji yüklemesi değerini oldukça azaltıyor. İkinci takım yıldızı özelliği daha çok co-op oynuyorsanız önemli. Arkadaşlarınızla beraber oynarken onlara da kalkan basmanızı sağlıyor ve hasar emilimini biraz daha arttırmış oluyor hasarıyla birlikte. Yine fena değil fakat co-op özelliği daha çok dediğim gibi. Üçüncü takım yıldızı özelliği ulti seviyesini 3 arttırır. Dördüncü takım yıldızı özelliği ultinizin içerisindeyken yapmış olduğunuz yüklü saldırıların süresini %60 kısaltır. Fakat bu sadece Diona için geçerli. Bu yüzden Çok kullanışsız diyebiliriz. Maalesef DPS oyuna çok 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 geride kalan bir karakter. 5. takım yıldızı özelliğinde E seviyesi 3'ü artıyor ve son takım yıldızı özelliğinde ulti içerisinde bulunan karakterlerin canına bağlı olarak, maksimum canına bağlı olaraktan onlara özel etkiler sağlar. Eğer ki karakterin canı %50'nin altındaysa ona %30 iyileştirme bonusu kazandırır. Gelen iyileştirme bonusu kazandırır. Bu sayede Diona onu daha da fazla iyileştirebilir. Eğer ki canı %50'nin üzerindeyse bu sefer ona 200 element ustalığı kazandırır. Bakın, canı %50'nin üzerindeyken 200 element ustalığı kazandırdığı için lütfen şu Diona'yı Hu Tao ile beraber kullanmayı aklınızdan çıkartın. Çok fazla duyuyorum bunu. Bu hatayı düşmeyin. Çünkü Hu Tao zaten %50 canın altında oynaması gereken bir karakter ve o zaman da gelen iyileştirme bonusu kazanmış oluyor. Element ustalığı bonusu kazanmış olmuyor. Bu yüzden buna dikkat ederek takımları kurmanız gerekiyor. Canı maksimumda takılabilenler de genellikle 200 element ustalığı iş yapıyor diyelim kısaca. Fakat Diona'nın en değerli takım yıldızı özelliği de diyebiliriz aslında birden sonra. Çünkü reaksiyonlara oynayan bir takım kurmuşsanız çok güzel bir şekilde reaksiyon hasar çıkarmanızda yardımcı oluyor elbette. Takımlara geçmeden önce bir adet animasyon iptalinden bahsetmek istiyorum Diona'da. Diona'da E'yi basılı tuttuğunuz vakit maalesef o kalkanı kazanana kadar Diona epey bir zaman kaybedebiliyor. Fakat bu zaman kaybının önüne geçebilmek mümkün. Eğer ki siz Diona'da E'yi bastıktan hemen sonra farklı bir karaktere geçerseniz o kalkan rakibinize doğru gidip o kalkanı elde ederken siz de farklı karakterinizle beraber kombolar yapmaya başlayabilirsiniz. Bu animasyon iptalinin aslında iki farklı yolu var. Ya Diona ile birlikte E'ye basılı tuttuktan hemen sonra karakterle beraber depar atmanız gerekiyor ya da karakterle birlikte E'ye basılı tuttuktan hemen sonra farklı bir karaktere geçip komboya devam etmeniz gerekiyor. Buradaki durumlar değişiklik gösteriyor. Eğer ki Diona'da burada kurban yayı veya Favonius savaş yayı gibi yaylar takmışsanız bunların pasifini tetikleyebilmeniz için Diona o an alandayken rakibe hasar vermeniz gerekiyor. Bu yüzden şu tarz bir yolu izlemeniz daha mantıklı olabilir. Karakterinizin E yeteneği hasar verdikten sonra takım arkadaşınızı geçmeniz bu pasifleri çalıştırmanızda da işe yarayacaktır. Özellikle kurban yayında şöyle bir yol izlemeniz daha iyi olur. Hemen E'yi attıktan sonra dash atıp, yani depar atıp tekrardan E'ye basıp Kazuha'ya geçiş yaparsınız veya farklı bir rüzgar karakterinize geçiş yaparsınız ve bu şekilde yine enerjiyi de elde etmiş olursunuz, kalkanı da elde etmiş olursunuz, aynı zamanda zamandan tasarruf etmiş olursunuz. Ancak Favonius savaş şeyi kullanıyorsanız şunu yapmaya özen gösterin. E yeteneğinizi basılı tuttuktan hemen sonra depar atıp ulti kullanın ki en azından sizin ultiniz patlayana kadar Favonius'un pasifi çalışır ve siz de o Favonius pasifi çalıştıktan sonra farklı bir karaktere geçip combo yapmaya devam edebilirsiniz. Ancak takımlara geçmeden önce ufak bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Diona, Qiqi ve Layla arasında. Genellikle bu üçlü arasından Diona'nın takımlarda daha çok tercih edildiğini görmüşsünüzdür. Peki neden? Diona, Qiqi'ye kıyasla enerji partikülü üretebilen bir destek olduğu için En azından bu yüzden Diona'yı daha fazla tercih ediyoruz diyebiliriz. Çünkü Qiqi takım için hiç enerji üretemediğinden rotasyonlarınız ölü gibi kalıyor. Bunun dışında Layla ile Diona'yı karşılaştırdığınızda Layla'nın kalkanı her ne kadar daha güçlü olsa da Diona'nın da en azından şifası var denildiği için Diona yine daha öncelikli bir şekilde tercih edilebiliyor. Ancak Layla'yı kullanmak isterseniz biraz daha agresif bir kullanıma sahip olmuş oluyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Diona'nın tercih edilebildiği 3 temel farklı takım var diyebiliriz. Birincisi donma üzerine oynayan takımlar, ikincisi fiziksel üzerine oynayan takımlar, üçüncüsü ise tamamen reaksiyon üzerine oynayan takımlar diye ayırmamız mümkün olacaktır. Öncelikle donma takımlarına değinelim. Diona'nın en çok tercih edildiği takımlar. Burada main DPS'inizin veya alanda kullanmak istediğiniz karakterin mutlaka donma üzerine oynayan bir karakter olması gerekiyor. En güzel örnek olarak burada Ayaka'yı verebiliriz. Genellikle 2 adet buz karakteri, 1 adet su karakteri ve 1 adet de rüzgar karakteri kullanıyoruz. Burada rüzgar karakteriyle beraber rakiplerin buz direncini kırıyoruz. Diona ile beraber 4 parça asil minnettarlık kullanarak ulti kullandıktan sonra takım arkadaşlarımızla da biz gidip buradan saldırı bonusu sağlayabiliyoruz. Sırf buzdan oluşan Monocryo takımı da yapabilirsiniz. Monocryo takımlarında da burada Xingqiu gibi su karakteri yerine ekstradan bir buz karakteri daha koyabilir. Yani Shenhe gibi bir karakter, Rosaria gibi bir karakter daha koyabilir. Donmayan rakiplerinize karşı, yani bosslara karşı daha efektif bir takım oluşturmuş olabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. O zaman basitçe Diona'nın kombosunu gösterelim. Animasyon iptali yapmaya özen gösterelim ancak bu takımımızda. O zaman Diona ile beraber E-hold yaptık, depar attık, ulti attık, bir daha E-hold yaptık, karakter değiştirdik. E ulti yaptık, Kazuha'da konuşamadım. Xingqiu ile beraber de E ulti attık. Bir daha E attık, kurban kılıcı takılı olduğu için Ayaka'ya geçip E ulti attık ve kombomuzu bu şekilde bitirmiş olduk basitçe. Arada tekrardan Diona'ya geçiş yapabilir ve oradan kalkan elde edebilir ve bu şekilde yine kombomuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Diona elbette fiziksel takımlarda kullanılabilir. Süper iletim reaksiyonu tetikleyip aynı zamanda takıma şifa sağlayabilmek için. Ancak bu rolü çok daha iyi bir şekilde üstlenebilen bir karakter var. O da Mika. Eğer ki Mika'ya sahip değilseniz Diona'yı kullanabilmeniz bu takımlarda mümkün oluyor. Ancak Mika'ya sahipseniz Diona'yı bu takımlarda kullanmayı pek de düşünmeyin bile. Fakat siz buharlaşma, erime, filizlenme gibi takımlarda Diona'yı rahat bir şekilde kullanabilir ve bu reaksiyonları takım yıldızı 6 özelliği sayesinde güçlendirebilirsiniz. Peki filizlenme Diona ile beraber ne alaka diyecek olursanız, aslında siz rakiplerinizi dondurduktan sonra onlar üzerinden elde edeceğiniz doğa çekirdekleri daha fazla sayıda düşüyor. Bu yüzden buz elementi her ne kadar doğrudan doğayla beraber reaksiyona giremese de rakibi dondurduktan sonra daha fazla doğa çekirdeği düşürebilmeniz mümkün olabiliyor. O yüzden bu tarz bir takım oluşturduğunuzda Diona yine güzel bir şekilde iş yapabilir. Ancak burada şunu özellikle belirtmem gerekiyor. Su uygulayıcı olan karakterinizin çok iyi bir şekilde su uygulaması lazım. Tartaglia olur burada, dilerseniz Kokomi olur, Ayato olur. Sürekli su uygulayabilmesi gerekiyor ki iş yapabilsin. Barbara gibi bir karakteri de burada deneyebilirsiniz.
Son olarak Diona'nın erime takımından bahsedelim. Öncelikle Diluc gibi bir karakterimizle, main DPS'imizle element uyguluyoruz. Sucrose ile beraber direncini kırıyoruz. Diona ile beraber E ulti yapıyoruz. Ardından Xingqiu'ya geçip ulti E, bir daha E atıyorum. Diluc'a geçip artık ben burada ulti açabilirim. Ulti açtıktan sonra da düz vuruş, E, düz vuruş, E, bir daha düz vuruş, E şeklinde rakibime kombolarımı yapabilirim ve bu şekilde rakibim üzerine buharlaşma reaksiyonunu da rahat bir şekilde uygulayabilirim. Arada Diona'ya geçiş yapıp yine kalkan elde etmeyi unutmayın. Bunun dışında zaten reaksiyonlarınızı güçlendirmeniz ultinizde de bağlı olduğu için mümkün olduğunca ulti açıp o alan içerisinde durun ve rakibinize bol bol reaksiyon yapıştırıp durun. Bu şekilde yine rakibinizi eritebilmeniz mümkün. Evet, Diona hakkında şimdilik bahsedeceklerim bunlar. Umarım rehber işinize yaramıştır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.